sıfır beş yüz söyleme bak, ararlar seni buradan. <laughs> Söyleme.
Havuzda mı? Ne? Orada kapı değil.
Nereye gidiyorsun?
Kapıya bir girelim de.
Yok yok, girmeyelim oraya. Hadi hadi. <laughs> Şaka şaka, gireceğiz tabii. Oo, hablara bak ya, misafir misafir şey yapıyorlar. Hasta var mı burada hasta? <laughs> Ben ne bileyim diye. Bak, kırk yıllık köyde yaşayla. Ben ne bileyim.
Kapı dışarı açılıyor. Hey!
Hey, oho. <laughs> Hey.
Hey!
Saadet. Saadet Alika, Saadet Alika Barış.
Kapılar hep dışarı açılıyor.
Evet.
Selamun aleyküm. Saadet de dışarı atılıyor, ne yapsın?
Sen de dışarı açılıyor mu Hanife abla? <laughs>
Şey, Zeynep kim var?
Oo.
Bu ne kadar kalabalık.
Aleykümselam.
Ne haber?
Ne olsun?
Beni tanıdın mı? Ben kim? Kim ben?
Bilmiyorum.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ben ne bileyim.
Bir şey yok, bir şey.
Beni tanımadın mı? Çıkar şu çemberi de ya. Mezarlığa gittim de çember taktım.
Ha.
Beni tanımadın mı? Ben Gülay AKINCI.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Talip Uzun kızı, Dilsiz Hacı'nın kızı.
Nerede böyle geldiniz maşallah ya.
Aa, sen ne hale geldin? Niye bu kadar oldu?
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Güzel miyim?
Güzelsin tabii de ni zaten güzelsin de bu hale nasıl geldin?
Aa, hiç kimse tanımıyor ki. Beni hiç kimse tanımıyor ha?
Niye nasıl zayıfladın?
Rejim yapıyorum. Ben böyle seviyorum hayatı.
İyi, güzelmiş.
Onun tanımam.
Seni de göreyim dedim. Biliyor musun?
İyi ettin. Hoş geldin.
Alika!
Ha, buyur.
Tanımasın beni, sus. Ben kimim?
Abi nerede?
<laughs> Kimim ben?
Hemen bak.
Şişt, ben kimim söyle bana. Dur ışığa geçelim abi, bak ışıkta bak. Şişt, kimim ben?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Ben kimim söyle.
Biraz yatıyorum, biraz kalkıyorum.
Ya siz ne alıp geldiniz böyle buraya?
Ama Nazmiye var ya çok... Nazmiye var ya uyuz oluyorum ha. Senin kardeşin
Buraya ya ne? Allah razı olsun. Geç böyle, geç böyle.
Senin Nazmiye kardeşin de ama oha çok uyuz oluyorum birazcık böyle ha kadar. Bir de kızına uyuz oluyorum o kadar.
Neden?
Bir de uşağına uyuz oluyorum o kadar.
Kulağımı takay, benim kulağım duymay.
He. Sağır mı oldun?
Saçmalama. Sade sabır yapmadı.
<laughs> Şişt, Saadet teyze kulaklığını ver de.
Konuşacak da duymuyorum.
Kulaklığını ver de taksın. Duyamaymış beni, sağırlaşmış.
Ondan sonra
Kız kapat.